Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great.
Evet, Porto'daki ikinci günümdeyim. Şu anda São Bento tren istasyonundayım. Burası herkes tarafından ziyaret etmemin önerildiği bir yer. Çünkü duvarındaki mermer işlemeleri... Abi konuşamıyorum ya. Burada çalışma var, sesim gelmiyordur. Artık tamam, burası sakin. Burada konuşabilirim. Söylediklerim anlaşılabilir sanıyorum. Şöyle kamerayı çevireyim. Şu karşı tarafı görüyorsunuz. Karşı taraftaki gördüğünüz bina, sağ taraftaki bina Porto'nun istasyon binası. Buraya herkes geliyor çünkü burada duvarlarda gördüğünüz işlemeler var. Bu mermerler, bu şekilli mermerler aslında Araplardan gelme bir şey. O gördüğünüz mermerlerin ismi Azulejo. Porto şehri eskiden Arapların kontrolü altında olduğu için Araplar kendi saraylarına bu mermer işlemeleri yapıyorlarmış. Bunu gören İspanyollar ve Portekizliler de Araplardan bunu alıp kendi kültürlerine adapte etmişler ve Guimarães'te, Braga'da ve Porto'da gördüğümüz bu mermer işlemeler aslında Araplardan geliyor. Önemli yapıların hepsinde bu mermerlerden görebilirsiniz. Şimdi karşınızda gördüğünüz yapı Porto Katedrali. Bu katedral de çok ünlü. Herkes buraya ziyaret etmemiz gerektiğini söylüyor. Şimdi hep beraber gireceğiz. Bu arada ben bura hakkındaki bilgileri okuyup size aktaracağım. Evet, Porto Kilisesi'ne geldik şu anda. Birazdan içeriye gireceğim. Girmeden önce size dış kısımdaki duvarlardaki azulejo mermerlerini göstermek istiyorum. Gerçekten şehre farklı bir hava katıyor. Şehrin simgesi olmuş diyebilirim size. Bu karşı tarafta evlerin çatılarını ve şehrin diğer yapılarını görüyorsunuz. Şu karşı kuleyi hatırlarsınız. Dün ben oradaydım. O kulenin orada bir tane kilise vardı. Rokoko stiliyle yapılmış heykeller vardı. Evet, bu noktadan Porto'nun analizini çok güzel bir şekilde yapabiliriz. Şu karşı tarafta gördüğünüz yapı, hatırladığım kadarıyla iç yapısında 300 kilogram altını kullanıldığı kiliseydi ama emin de değilim. Karşıdaki kuleyi biliyorsunuz zaten. Yine karşı tarafta belediye binasını görüyorsunuz. Dün gene ben oradaydım. Artık şimdi kiliseye çıkma zamanı geldi.
Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost.
Evet, birazdan Porto Kilisesi'ne gireceğim. Yan tarafta hemen dar sokakları olan mahalleleri görüyorsunuz. Kilisenin girişi böyle ihtişamlı. Şehrin birçok yerinden görünebilen bir yer burası.
Feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here
Porto Kilisesi'nin içerisindeyim. Giriş için 3 avro verdim. Duvarda yine Porto'ya özgü, daha doğrusu Portekiz'e özgü azulejosları görüyorsunuz. Gerçekten çok ilginç. Daha önce de bahsettiğim gibi buraya farklı bir hava katıyor. Kilisenin içerisi böyle. Ortada koskocaman bir avlu. Sağda solda duvarlar.
play, and I've got something to Yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I
Kilisenin üst kısmına çıktım şu anda. Yukarıdan manzara böyle. Aynı zamanda karşı tarafta köprüyü görüyorsunuz. Porto şehrinde bildiğim kadarıyla 6 tane köprü var. Hemen köprünün ön kısmında muralya var. Yani şehrin surları. Eğer oraya da giriş bulabilirsem çıkmayı düşünüyorum ama internetten araştırdım, bulamadım.
play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless
Yukarıdan kilisenin avlusunun görüntüsü böyle. 12. yüzyılda inşa edilmiş, daha önce de bahsettiğim gibi. Yine karşı tarafta gördüğünüz gibi azulejoslar var. Acaba daha yukarıya çıkabilir miyim bir bakayım.
traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Bu kiliseye gelirken böyle güzel bir yere çıkacağımı hiç düşünmemiştim. Şu anda kilisenin kulelerinden birisindeyim. Çanlar da çalmaya başladı. Karşı tarafta Dom Luis Köprüsü var. Hemen karşımızda meşhur nehir var. Porto şehrini buradan daha iyi görebiliyorsunuz. Bu aşağıda gördüğünüz meydanda eski zamanlarda suçlular idam edilirmiş. Orta çağda diyelim. Buna benzer bir yeri ben Madrid'de görmüştüm. Madrid'de bir tane meydan vardı. Meydanın ismini hatırlamıyorum şimdi. Sol meydan olması lazım. Kulenin diğer tarafına gelelim. Burada da böyle bir kule var. Yine karşı tarafta çanı görüyorsunuz. Enteresan bir yapı. Şehri buradan da görebiliyorsunuz. Kulenin etrafında bir tur attıktan sonra şimdi tekrar aşağı ineceğim. Benim amacım şu karşıdaki köprüye gitmek. O köprüden sonra karşıda bulunan manastırın olduğu yere çıkmak. Görüyorsunuz orada bir kule var. Onun da üzerine çıkacağım. Oradan da manzaraya bakacağım. Ondan sonra eğer bulabilirsem karşı tarafta şarap mahzenleri var. Şarap mahzenlerine girmek istiyorum. Çünkü Porto şarabı bildiğiniz gibi ünlü bir şarap. Bakalım bulabilirsek tabii ki. Şimdi yavaş yavaş aşağı inelim. İniş yerimiz burası. Kafaya dikkat etmemiz lazım. Görüyorsunuz gayet dar. Kafayı vurma riskiniz yüksek. Düşünün şimdi 12. asırda burada yukarıya çıkıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi kilisenin içerisindeki odalardan birine girdim. Tavanda böyle işlemeler var. Ben bu işlemeleri en son Vatikan'daki ana salonda görmüştüm. Orada da böyle işlemeler vardı tavanda. Diğer kiliselerde de var ama bana şimdi orayı hatırlattı. Evet, duvarlarda yine azulejosları görüyorsunuz. Mermerden yapılma sanat. Enteresan bir şey. Duvarda fotoğraflar. Görüyorsunuz burada tahta bir ağaç işlenmiş. İsa tasviri. Kocaman bir masa. Gerçekten büyük bir masa ama. Şöyle pencereden dışarı nasıl gözüküyor ona bakacağım. Bakalım, yavaş yavaş yürüyelim. Pencereden meydan böyle gözüküyor. Dediğim gibi eski dönemlerde suçlular bu meydanda infaz ediliyordu. Düşünün şimdi bu camdan dışarıya bakıyorsunuz. Suçluların idamını izliyorsunuz. Orta çağdasınız. Gerçekten ilginç.
Şu anda kilisenin ana salonundayım. Burada bir temizlik işlemi var. Kilisenin ana salonundaki manzara bu. Ana kubbenin önüne bir tane platform yapmışlar. Dediğim gibi şu anda bir bakım çalışması var galiba, anlaşılan o. 12. yüzyılda yapılan kilise böyle. Diğer kiliselere nazaran iç kısmında daha az süsleme var. Evet, kilisenin ön kısmındayım şu anda. Biraz önce yukarıdaydım. Kulenin olduğu yerdeydim, çanın olduğu yerde. Daha önce de söylediğim gibi bu alanda Orta Çağ'da insanlar idam ediliyordu. Suçlular daha doğrusu. Şu tarafa doğru yürüyelim. Nasıl bir manzaramız olacak bakalım. Evet, kiliseden ayrılıyorum. Arkamda görebileceğiniz gibi kilise var. Belediye binası var. Hemen kamerayı çevirelim. Nehri görüyorsunuz. İnerken manzaramız bu. İnelim yavaş yavaş bakalım ne varmış. Neler keşfedeceğiz. Porto bence turistler için gelinip görülmesi gereken bir yer. Da şehir turistik, yani çok güzel yapılar var görebileceğiniz. Ama diğer taraftan da insanlar doğal yaşantılarına devam ediyorlar. Şimdi benim amacım şehrin bir kısmında surlar gördüm. Oralara gitmeyi istiyorum ama bakalım eğer bir geçiş yolu bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Bir arkadaşım dedi oraya gidebiliyorsun dedi ama emin değilim. Şimdi o tarafa doğru yürüyeceğim.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless.
Evet, Dom Luís Köprüsü'nün üzerindeyim şu anda. Buradan sadece yayalar ve tramvay geçebiliyor. Manzarası fena değil. Karşımda Douro Nehri var. Douro Nehri'ni tekrar size göstereyim. Dün de bahsetmiştim. Bu nehirden İspanya'ya kadar gidebiliyorsunuz. Hemen sol tarafımda şehrin surları var. Maalesef şu anda oraya geçiş yok. Porto ile ilgili yaptığım analizlerden biri ise turistik açıdan çok güzel bir şehir olmasına rağmen küçük eksiklikleri var. Mesela biz bu surların üzerine çıkabilme olanağımızın olması lazımdı. Mesela gördüğünüz gibi şu an köprünün etrafındaki evler hala gecekondu gibi. Bunların da geliştirilmesi lazım ama ona rağmen gerçekten ziyaret etmeye, görmeye değer bir yer. Şu karşımdaki caddeyi size göstermek istiyorum. Karşı tarafa geçeceğim şimdi. Evet, hatırlayacağınız üzere dün ben tam şu karşı taraftaki Ribeiro sahilindeydim veya Ribeiro rıhtımındaydım. Nasıl deniyor artık bilmiyorum. Bu arada bir tramvay geliyor. Tramvayın geçişini hep beraber izleyelim.
Evet, şu anda köprünün üzerinde dolaşmaya devam ediyorum. Şu aşağıda gördüğünüz siyahlıklar bir balık sürüsü. Hemen arkasında yine başka bir balık sürüsü var. Gerçekten çok ilginç. Balıklar hep bir arada. İspanya'ya doğru gidiyorlar galiba. Sabahın ilk saatlerinde şu sağ tarafta gördüğünüz iki tane birbirine benzeyen kulelerden bir tanesindeydim. Şehrin manzarasını oradan gördüm. Porto şehrindeki bir diğer seyir terasına geldim. Burası diğer seyir teraslarına göre biraz daha büyük. Bir numarada ziyaret ettiğim parka ayrı tutuyorum. Burada böyle bir yapı var ama girişini göremiyorum. Eğer girişini bulursam üzerine çıkacağım. Sol tarafta güzel bir park var. Hemen aşağıda teleferik var. Bugün teleferiğe binerim diye düşünüyorum. Parkın görüntüsü buradan böyle güzel gözüküyor. Yine Ribeiro rıhtımını görüyorsunuz. Karşı tarafta yine başka bir köprü var. Şurada biraz dolaşalım bakalım ne varmış. Jardim do Moro diye bir yerdeyim. Biraz önce şarap mahzenlerine girdim. Şarap tattım. Köpek öldüren şarabı neymiş orada öğrendim. <laughs> Çünkü ben şaraptan pek anlamam. Orada tadına baktım ama pek hoşuma gitmedi açıkçası. Yine de benim için bir tecrübe olmuş oldu. Şu anda çok güzel seyir terası olan bir parktayım. Şöyle size göstereyim, çok güzel bir manzarası var. Burada gençler oturmuşlar, zaman geçiriyorlar. Aslında buraya akşam üzeri gelmek gerekirdi ama akşam üzeri için başka planlarım var. Burada oturup zaman geçirebilirsiniz. Genelde insanlar buraya gelip işte şarabını alıp, peynirini alıp, şarküteri ürünlerini alıp zaman geçiriyorlar manzaraya karşı. Ben günün ilk saatlerinde şu karşı tarafta gördüğünüz manzara terasındaydım. Hemen şu karşı tarafta yine daha önce üzerinden geçtiğim köprü var. Bu sabah ve dün akşam geçmiştim o köprünün üzerinden. Karşı tarafa baktığımız zaman yine dün gezdiğim yerleri görüyorsunuz. Şu anda bir hareketlilik oluştu. İnsanlar manzaraya doğru ilerlediler. Neden bilmiyorum, ne değişti. Porto'da takılmaya devam ediyorum. Bir iki yere daha gideceğim. Ondan sonra yani yarın muhtemelen Lizbon'a geçerim.